Oda dekoru, ışıklı ve 3 boyutlu harf yapımı.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Bugün ilk oda dekoru videomu hazırladım. Yaptığım şey ise işte bu. 3 boyutlu olarak adınızın baş harfini veya arkadaşınıza hediye etmek için onun baş harfini de yapabilirsiniz. Bunu ışıklı bir şekilde yaptım. Şöyle. Nasıl yaptım? İşte işin tatlı ve merak konusu olan tarafı bu. Bunu nasıl yaptığımı videoda anlatacağım. Bu dekoru beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmadıysanız abone olursanız da çok sevinirim. Ayrıca sosyal medyada beni takip etmek için Y4mur şeklinde aratırsanız bulabilirsiniz. O zaman bakalım bu harfi nasıl yaptım.
Mukavva ya da sert bir karton kullanabilirsiniz. Benim adım Yağmur olduğu için Y harfi yapacağım. Siz kendi adınızın baş harfini yapın tabii ki. Cetvelle ayarlamalar yaparak Y harfini çiziyorum. Veya arkadaşınıza hediye etmek için onun baş harfini yapabilirsiniz.
Mesela ben yapamam, ben adımın baş harfini bile çizemeyecek kadar beceriksizim diyorsanız, öyle olmadığınıza inanıyorum ama internetten de çıktısını alabilirsiniz harfin tabii ki.
Çizdiğim harfi maket bıçağıyla kesiyorum.
Y harfim tamam. Şimdi fazla karton harcamamak için, ben Y harfi olduğu için bunu böyle yaparsam burada daha büyük, daha kullanılabilir bir alan bırakmış olacağım. Ben böyle konularda çok hassasım.
Boşa karton harcanmasından rahatsız oluyorum.
Tadam! Mevzu bunu 3 boyutlu hale getirmek. Bunu nasıl 3 boyutlu hale getireceğiz? Araları tabii ki bir karton yapmamız lazım. Bunun ışıklı olacağından bahsetmiştim. Şöyle Ikea'dan 10 liraya aldığım bir ışık var. Hatta bunu ben makyaj masamın oralarda kullanıyordum. Ben deliklerden çıkaracağım. Şimdi benim kaç tane ışığım var sayıyorum. Siz de bu şekilde bulduğunuzda farklı bulabilirsiniz. O yüzden ışıklarınızı sayarak yerlerini belirleyin.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bunun adı aslında led ışık diye geçiyor. Çok az enerjiyle ışık verebiliyor.
Şöyle başlayalım. 1 buraya, 2, 3. Bir tane buraya 4. Kaldı 8. 8'i 1, 2, 3'e bölersek 8'i 3'e bölemiyoruz. O zaman buraya 1, buraya 2 yapalım. Şurası 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Şimdi buraları açmamız lazım. Neyle açacağız?
Şimdi bu bizim delgeçlerimiz var biliyorsunuz. Yani normalde kullandığımız. Bende de var ama şimdi bu ikili olduğu için burada işime yaramayacak. Mesela yabancı DIY videolarını izliyorsanız fark etmişsinizdir. Bunların teklileri var. Sadece böyle bir şeyleri delmek için kullanıyorlar. Ben de yok. Ve onu nereden alabileceğimi dahi bilmiyorum. Ne yazık ki. Görmedim hiç çünkü. Ben de maket bıçağımla böyle önce bir artı yapıyorum.
Işık için ayarladığım yerlerin hepsini artı şeklinde kesik atıyorum.
Biliyorsunuz şimdi bunun bir yapıştırma alanı var. Ama şöyle de bir durum var. Mesela ben bunu silikon tabancasını bulamadığı için çoğunluk silikon tabancasıyla yapmayacağım. Ama eğer siz olmasaydınız ve ben tek başıma kendim için yapıyor olsaydım silikon tabancasını tercih ederdim. Çünkü ekstra bir alana ihtiyacım olmayacaktı. Ama bunda sizin de kullanabileceğiniz yapıştırıcılar için şöyle bir durum var. Tırtık yapacağız. Silindir falan yaptığınızda hani kapaklarını yapmak için kullandığımız o yöntem var ya, biliyorsunuzdur. Hemen aklınızda belirmiştir. O yöntem kullanmak durumundayım. Herkes yapabilsin diye. Bu iki kamera olayı nasıl oldu mesela sizce? Bazen elime alıyorum böyle. <laughs> Önceki videolarımda fark ettiyseniz böyle elime aldığım oluyor. Ve kamerada gösteremedim. Maalesef size gösteremedim deyip duruyorum. Onlar olmayacak bu şekilde çünkü bir kamera zaten sabit olarak beni çekiyor. Diğeri de masamı çekiyor. Kamera değil aslında. Beni çeken telefonum, masayı çeken kameram. Tırtıklarımızı kıralım. <laughs> Şimdi bunu aslında size göstermek için yaptım. Yalan söylüyorum. Bunu dalmışım yani. Aslında benim Y harfi çok düz olduğu için böyle bir şeye ihtiyacım yok ama tabii mesela adın S, R, sonracıma B olanlar için yani nasıl yapacağım acaba diye düşünmelerine gerek kalmayacak. Çünkü ben zaten kendiminkini de öyle yaptım. Ama E olanlar birazdan diğer tarafı E harfindekiler için <laughs> ya da harfinin bir bölümü düz, diğer bölümleri işte. Yani hepimiz herkes için yapılmış olduk diyelim.
Yani birçok yapışkan kullanabilirsiniz. Sıvı olması daha rahat eder. Stick şeklinde olanlar da tutabilir. Belki, bilemiyorum. Onu da emin değilim bak. Onu bir şey demeyeyim. Ben de böyle bir hızlı yapıştırıcı var. Bunu kullanacağım. Evet. Yani bu hızlı yapıştırıcı denemek için aldığım bir yapıştırıcı. Aa, çok hızlı yapıştırdı. Elimi sürmeden bu yapışkanlığı nasıl sağlayabilirim? Tabii ki şöyle cetvelle, kalemle falan. Ne yapıyorum? Güzelce bastırıyorum buralardan. Ne olur ne olmaz. Evet. Ben bu yapışkanı sevdim ya. İyiymiş. Neymiş bunun adı? Polipol.
3 boyut vermek için kestiğim parçaları yapıştırma zamanı. Parçaları yapıştıracağım yerlere yapıştırıcımı sürüyorum ve kartonu yapıştırıyorum. Etrafında olan bütün parçaları bu şekilde bitiriyorum. Artı şeklinde kesik attığım yerlerden led ışıklarımı çıkartıyorum. İşte bitti.
Bayıldım. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu.
İşte burada Y harfinin etrafına yapışkanları sürüyorum ki kapak olan Y harfinin üzerine yapıştırayım.
Bu gerçekten çok zor. Pencereyi açıyorum. Gerçekten görüyor musunuz bilmiyorum. Görebiliyor musunuz? Ama bu kimyasal yapışkanlar gerçekten çok zor şeyler yapabiliyor. Başımıza zor şeyler açabiliyor. Pantolonumda mefta oldu sanırım. Amanın. Her yerime yapışmış. Ay ben ne yapmışım? Burada savaş geçirmişim resmen. Keşke parça parça yapsaydım. Ben bu bölümü yaptım. Geçip diğer bölüme falan. Canım yanıyor. Hiçbir yapıştırıcı ellerimi bu kadar sertleştirmemişti. Gözlerimi bu kadar yaşartmamıştı.
Led ışıklar yerlerinden çıkıyor. Ben de çıkmasınlar diye bantlayarak onları sabitliyorum.
Bakın sallıyorum. Bak gördünüz mü? Yalandan değil. Kimyasal.
Ben bununla çok hırpalandım da. Acaba videoyu düzenlerken çocuklar zombicilik oynuyorlar diye. <laughs> Bir iki sene önce mi ne? Öğlen vakti işte dışarı çıktım ha. Görüyorum çocuklar böyle <gasps> bir yandan elimi sürüyorum <laughs> diye birbirlerini kovalıyorlar. <laughs> Herhalde zombicilik yakalamacılığı falan yani. Yeni nesil. Bizim zamanımızda şey vardı. Böyle ebeliyorduk. Ebelediğimiz kişi de birbirlerini ebelemeye çalışıyordu. Neydi onun adı ya? Öyle bir oyun vardı aslında. Yani aslında bir nevi zombicilik gibi. Ebe yapınca o da ebe oluyor. Ondan sonra son kalan bir kişi kimse o kazanıyor. Öyle bir şey vardı, hatırlıyorum ya. Kapatayım, çok fazla ses oldu.
Tamamen 3 boyutu verdik. Sıra süsleme işleminde. En sevdiğim. Mukavanın kötü bir rengi var. Ondan kurtulmak için beyaz akrilik boya kullanıyorum. Kuruduktan sonra simli yapıştırıcımı sürüp parmağımla dağıtıyorum. Siz de buna benzer boncuklarla süslemeler yapabilirsiniz. 3 boyutlu harfimizin diğer yüzlerini alüminyum folyo ile kaplayabilirsiniz.
Biraz sıkıntılar yaşadım. Ellerim mahvoldu. Şu an hala mahvolmuş bir şekilde duruyor. Yavaş yavaş sökmeye başladım ama yapışkan konusunda dikkatli olmak lazım. Yani bu bütün yapışkanlarda öyle. Benim en çok korktuğum yapışkan silikon tabancası, çünkü çok can yakıyor. Bu can yakmadı ama <laughs> ağlattı. Can yakmadan ağlatan bir yapışkandı. Mümkün. Ha, ayrıca eğer bu ışıkları bulamıyorsanız 3 boyutlu olarak böyle yaparsınız ve işte alüminyum folyo üzerine boncuklar falan takarsınız. Yani boncuklarla süslersiniz. İşte yani parıltılı hoş bir şey yapabilirsiniz yine, hani illa ışıklı olmasa da odanızın bir köşesinde veya duvarda veya odanızın kapısında, aslında ilk olarak oda kapısı olarak düşünmüştüm. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani böyle çok hoş bir şey. Yani ben çok sevdim. <laughs> Çok sevdim. <laughs> O halde bir sonraki videom için beğene basmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da lütfen paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. Facebook'ta, Twitter'da paylaşımlarınız benim için çok önemli. Ne kadar fazla kişiye ulaşabilirsem o kadar daha güzel projelerle sizlerle olacağım. Hoşça kalın.